Yeni bir operasyon yapıldı. Bu operasyonun içeriği ise İstanbul Ağaç ve Peyzaj AŞ birimleri hakkında. Bu iki birimdeki yapılan ihalelerde usulsüzlük yaptığı iddia edilen şüphelilere gözaltı kararı verildi. Bir soruşturma yapıldı bugün. Soruşturma açıldı ve bir operasyon yapıldı. Operasyonda 7 kişi gözaltına alındı. Emniyetteki işlemleri tamamlanan bu 7 kişi ise tutuklama talebiyle nöbetçi sulh ceza hakimliğine sevk edildi. Bu 7 kişinin işlemleri devam ediyor. İlerleyen dakikalarda, ilerleyen saatlerde işlemlerin sona ermesi bekleniyor. Aynı zamanda yürütülen soruşturmalar kapsamında da üçüncü bir operasyon yapılmıştı. Bu operasyonu jandarma gerçekleştirmişti ve bu operasyon kapsamında da 20 kişi gözaltına alınmıştı. Gözaltına alınan bu 20 kişiden 16 kişi tutuklama talebiyle nöbetçi sulh ceza hakimliğine sevk edilmişti. Sevk edilenler arasında Büyükşehir Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Daire Başkanı Taner Çetin yer alıyordu. Çetin'in 23 Mart'ta tutuklanan Murat Ongun üzerinden reklam ihalelerinde usulsüzlük yaptığı iddia ediliyordu. Yine Çetin'in kendisine yakın şirketler üzerinden ihaleler organize ettiği belirtiliyordu. Çetin'in yanı sıra Taner Çetin'in asistanı Arzu Can, Halk İlişkiler Müdürü Serap Karay, İzmir Çeşme Belediye Başkan Yardımcısı Onur Güren'in de aralarında bulunduğu 16 kişi tutuklama talebiyle nöbetçi sulh ceza hakimliğine sevk edildi.